Tamam efendim. İletirim. Tamamdır öyleyse.
Endişelenme kızım. Böyle durumlarda sakin kalmak gerçekten önemlidir. Kafaya takacak bir şey yok, inan bana.
Sonunda gelebildiniz. Ben de sizi aramak üzereydim. Rada, seni annenler aradılar. Annen pek iyi değilmiş. Hemen seni görmek istiyorlarmış.
Nesi varmış? En son iyiydi.
Bir şey olmamış canım. İyice yaşlandı artık. Bu yaşlarda hastalanmak oldukça normaldir yani. Ha? Sakın hemen endişelenme. Bence bir an önce yola çıkmalısın ve bir süre yanında kalmalısın.
Gitmeliyim tabii ki. Fakat Sughna'yı bu halde nasıl bırakırım? Eğer gitmezsem de benim içim huzur bulmaz. Bir fikrim var. Sughna'yı ailesine göndeririz. Bence ailesi ona göz kulak olur. Zaten ilk doğumu için ailesine gönderecektik. Orada ilgilenecek çok insan var. Ne dersin?
Beni dinleyin. Burada da bir aile var. Burada yengen de var kızım. Eğer şimdi Sughna'yı oraya gönderirsen, yengene de geline de güvenmemiş olursun. Sughna'yı oraya gönderirsen sonra o iyileşince buraya geri gelmesi insanlarca hoş karşılanmaz. Ben buradayım. Madan ve yengen de burada. Sen hiç endişelenme. Biz ona gayet iyi bakarız. Gözün hiç arkada kalmasın. Sen git. Annenle ilgilenip onu iyileştirmeye bak.
Bence bu konuda abim haklı. Biz hepimiz burada Sughna'yla gayet iyi ilgilenebiliriz. Sen hiç kafana takma bunu bence.
Peki tamam. Madem öyle diyorsunuz.
Şiyam, sen annenin biletini gidip al. Hadi oğlum, hadi.
Tamam baba.
Hazır mısın Sugna?
Evet anne, hazırım. Anne, bu öksürük ilacı. Sen gidince bunu annene içir. Epey etkilidir. Buraya koyuyorum şimdi.
Sugna, benim kızım olmamıştı. Ama senin sayende kız evlat ne demek anladım. Aileler kızlarını evlendirdiğinde onları uğurlarken hep gözyaşı döküyorlardı. Ben bunun sebebini şimdi çok iyi anlıyorum kızım. Seni bıraktığım için üzgünüm.
Hayır anne, hiç üzülme. Orada hasta olan senin annen. Onun sana ihtiyacı var. Ona yardım etmen de beni mutlu eder. Ne güzel böyle bir annem var. Hiç kafana takma anneciğim. İçin rahat olsun. Tamam mı?
Anne. Bileti aldım. Hemen çıkmamız gerekiyor.
Şiyam, Sugna'ya çok iyi bak oğlum. Sakın ihmal edeyim deme. Gelinim sana emanet, ona göre ha.
Tamam anne. Kendime baktığımdan daha iyi bakacağım ona. Söz veriyorum. O emin ellerde. Alayım.
Kesariya Balamu avo.